Merhaba arkadaşlar, karpuz var burada, suluyoruz onu. Suluyorum.
O nedir?
Karpuz.
Mila o karpuz büyüyecek değil mi suladığımızda?
Evet, bunu da suluyoruz.
Tamam. Mila bu çiçeklerin adını biliyor musun?
Ama bilmiyorum ben.
Bu telgraf çiçeği galiba.
Tamam mı?
Babaanneye sorarız, tamam mı?
Suladı. Sonra sebzelere.
Ama hepsini sulamadın ki. Ya bunlar ağlarsa? Onların canı da susamış.
Anne dur şunları yapayım da.
Tamam hadi onları da sula. Çiçekleri seviyor musun?
Su bitti arkadaşlar.
Tamam hadi su doldur gel.
Tamam.
Güzel. Doldurdun mu Mila suyu?
Doldurdum.
Hadi sulayalım çiçeklerimizi.
Şimdi bu sev. Çok dökmeyin çünkü ıslanır.
Mila küçük karpuzumuza bak. Canı su çekmiş değil mi?
Büyüyor mu?
Çok susamış.
Biraz daha dur.
Bak bu çiçeği de sulayabilirsin.
Birazdan da doldurayım.
Ama köküne dökelim. Kökünden su alıyor. Kökü nerede karpuzun?
Bu.
Yok o meyvesi.
Bura.
Karpuzun kökü bak burada. Mila çiçekler çok mutlu oldu.
Anne bak içiyor.
Evet.
Bak.
Bunu da sulayalım. Milacığım.
Çünkü çok arkadaşlar teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşürüz.